Marsık. Deniz, Engin, Murat ve Hidayet'le ben ayrılmaz bir beşliydik. Sadece sınıf değil, mahalle arkadaşlarıydık. O yaz sonu liseye başlayacaktık ve havamızdan geçilmiyordu. Hepimiz futbol delisiydik. O sıralar tek derdimiz mahallenin tek boş arsasına kendi elimizle kurduğumuz kalede tek kale maç yapmaktı. Geri kalan zamanlarda futbol bilgimizi yarıştırmakla geçiyordu. Mahallemize yaz başı taşınmışlardı. Uzakta bir şehirden geldiklerini duymuştuk. Üç erkek kardeştiler. En büyüğü bizim yaşlardaydı. Hiç görmediğimiz kadar esmer ve çelimsizdi. Daha ilk karşılaşmamızda ona Marsık adını taktık. Marsık'a ikinci kere top peşinde koşmaktan helak olup su almaya gittiğimiz Nermin teyzenin bakkal dükkanında rastladık. Annesi onu alışverişe yollamıştı. Tuhaf bir şiveyle konuşuyordu. Duyar duymaz aramızda kaş göz edip kıkırdadık. Tatil eğlencesi çıkmıştı. Nermin teyze şöyle bir ters ters baktı bize ama hemen ses etmedi. Marsık çıkar çıkmaz adam olmak için önce insan olmak lazım gençler dedi. Beş su Nermin teyze dedik, soğuk olsun. Suları alıp çıktık bakkaldan. Ertesi gün yol üstünde gördüğümüz Marsık'ı maça çağırdık. Arkadaş bulduğunu sanmanın sevinciyle ayakkabılarını değiştirmek için koşar adım eve gittiği hala gözümün önündedir. Adını söyledi ama duymazdan geldik. Onun adı Marsık'tı bizim için. İlk gün kaleye koyduk onu. Abandıkça abanıyoruz topa. Derdimiz gol atmak değil, Marsık'ı şişlemek. Bir de ağzından çıkan her söze şivesini taklit ederek laf yetiştirmek. O gün aldırmadı bize Marsık. Peşi sıra geçen birkaç günde de alınmadı geçtiğimiz dalgalardan. Belki de hala bizden ümidi vardı. Çok sıcak bir pazar günüydü. Marsık'ı yine kaleye dikmişiz, şamata yapıyoruz. Günün sonunda Hidayet son golü attı. Anan seni doğurduktan sonra fırına mı attı oğlum? Gözlerinden bir bulut geçti Marsık'ın ama tuttu kendini. Ağlamadı. Şöyle birkaç saniye baktı bize. Belli belirsiz gülümsedi ve arkasını dönüp gitti. Bir an canımız yanar gibi oldu ama yine de koyduk kahkahayı. Neredeyse iki ay her gördüğümüz yerde laf attık Marsık'a. Bırakma bizi Marsık, sen kalede olmayınca maçın keyfi yok Marsık. Şu tekerlemeyi bir de sen söyle Marsık. O hep sustu. Ağustos sonu yan mahalleyle ciddi maç vardı. Altışardan çift kale oynayacaktık. Bizde bir telaş bir telaş. Saha kiralandı, formalar dikildi, taktikler verildi. Maça seyirci çekmek için tüm mahalleye anonslar yapıldı. Üç aydır canavar gibi antrenman yapmıştık. Kendimize güvenimiz tamdı. Kalecimiz Engin'in kuzeni tam bir kaplandı. Bir afra bir tafra çıktık maça. Mahallenin çocukları doluşmuş halı sahanın etrafına. Bir de baktım ki Marsık iki kardeşiyle orada. Sonradan öğrenecektik, kardeşlerinin ısrarını kıramamış. Çocukları da alıp gelmiş. Belli ki bizim ona ettiklerimizden kardeşlerinin haberi yoktu. Hakem düdüğü çaldı. İlk gol onlardan, ikinci gol bizden. Müthiş hızlı bir maçtı. Bir gol daha yedik. Sinirler gerildi. Hidayet topu kaptı. Birinci çalım, ikinci çalım ve kalenin önünde birden yere yığıldı.
Karşı takım oyuncuları isyanlarda. Penaltı kazanmak için yalandan kendini yere attı diye hakeme bağırıyorlar. Biz bir koşu Hidayet'in yanına gittik. Oğlum kalksana diye bağırdı Deniz. Hidayet'ten ses yok. Birden anladık ki iş ciddi. İlk önce elimiz ayağımız kesildi. Sonra tavuk gibi oradan oraya koşturmaya başladık. Hidayet ölüyor diye bağırdığımı hatırlıyorum. Birdenbire Marsık tüm hızıyla sahaya girdi. Çekilin başından, kalbi durmuş olabilir diye bağırdı. Hidayet'in nabzını kontrol etti. Büyük bir soğukkanlılıkla bize ambulans çağırmamızı söyledi. Sonra başladı Hidayet'in göğsüne iki elle bastırmaya. Arada bir, iki, üç diye sayıyor. Biz donmuş şekilde Marsık'ı seyrediyoruz. Dün Hidayet'i evlendirdik. Düğünün en ön masasında beş kişiydik. Deniz, Engin, Murat, ben ve Muhammed. Hidayet'in hayatını kurtaran, o günden sonra hepimize can yoldaşı olan Muhammed. Muhammed'in annesi hemşireymiş. Allah esirgesin ama bir gün lazım gelir diye öğretmiş oğluna kalp masajını. Muhammed de bize insanlığı öğretti. Muhammed mi kim? Düğün fotoğrafındaki en uzun boylu, esmer, yakışıklı dostumuz işte.